Arkadaşlar, Brawler Emre kanalına lütfen abone olun.
Welcome to Brawl. Hello and welcome to Brawl Talk.
Vallahi emeğe saygısızlık yapıyorsunuz.
By P S ten at a certain point.
Bana da abone olun, ona da abone olun. Emeğe çok saygısızlık yapıyorsunuz. Bana da aynısını yapıyorsunuz, ona da.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee,
Herkese
bayağı değişik bir konuşmayla karşınızda olacağım.
emeğin karşılığını verin bence. Baksana sizin için neler yapmış.
Bugün bayağı değişik bir konuşmayla karşınızda olacağım.
Bak montajlara bak. Oldu. Kaç denemedir yapamamışlar bak. Emeğe saygı lütfen.